Bugün sanal gerçeklikte yine kedi oluyoruz. Ama bu sefer oyunu bilgisayar sürümünden sıfırdan başlayarak oynayacağım. Her şeyi baştan yapacağız, her şeyi baştan göreceğiz. Oyunun bu kısımları değişmiş mi, değişmemiş mi, neler olmuş onu öğreneceğiz ki gördüğüm kadarıyla değişmiş şimdi. Burada bir dayı bana kedi olmayı öğret. Kimse bana kedi olmayı öğretemez. Kapatın abi bu kanalı. Bu kanalı yasaklıyorum. Bu kanalı artık izleyemezsiniz. Kapatın. Kapanmıyor, Allah kahretsin. Şimdi ben buraları hiç fark etmemiştim ama burada bildiğiniz bir oturma odası var ve şuradan da yıldızlar geliyor. Buralara tırmanabiliyor muyuz acaba? Şöyle hop. Oğlum süper profesyonel kediden kaçar mı lan? Buraları görmediğimi mi sandınız? Tabii görmemiştim ama artık görüyorum. Oğlum şurada bir delik var ama ne var orada oğlum? Şuradan diğer kanepeye atlasa. Hayır, hayır. Tamam, sorun, kediler düşmekten korkmazlar. Çünkü 9 canları vardır. Aynı zamanda her zaman 4 ayak üstüne düşerler. Hoppa, buradan şuraya zıpladım mı? Sonsuz ışık. Beni almaya mı geldin? Büyük babaanne, dede, sana geliyorum. Sana geliyorum aksakallı dede. Lambaymış bu ya. Ben de bir şey sanmıştım. Allah kahretsin ya. O kadar da tribe girdik ya. Ben gidiyorum. Güzel, buraya tekrar tırmandım. Hop, buradan buraya zıpladım. Yukarıya bak, her yerde görmediğim garip garip sandalyeler mandalyeler bir şeyler var. Neyse kaç kaç kaç. Bu tarafa kaçtım ben, tamam, okey. Şimdi burada... Ha, ne oluyor, aşağı düşüyorum. Ha, buralarda yeni farklı bir şeyler var mı? Var mı? Bir şeyler varsa böyle bir bakalım, yoksa gidelim. Oğlum bu yıldızları buraya nasıl getirdiniz? Bunları alabiliyor muyum elime? Bir şey deneyeceğim ya, bir kayma be. Allah Allah. Şuradan bir zıp zıp. Zıplayamadım. Beceremedim. Zaten alınmıyormuş da. Şuradan aşağı bakayım. Ha, burada bir duvar mı vardı? Ne vardı burada? Burada bana bir cüret sahibi bir adam bana nasıl tırmanacağımı öğret. Sen bir kedi bile değilsin dostum. Kimse bana nasıl tırmanacağımı öğretemez. <laughs> Şimdi burada farklı farklı televizyonlar, televizyonlar bir şeyler. Şu ışığın üstüne çıkabilir miyim mesela? Benden normalde buradan karşıya şıp diye atlamamı istiyorsunuz ya. Bunu herkes yapar dostum. Ben mesela buraya gelip bu lambanın üstünde durmak istiyorum mesela. Sonra buradan da nereye gidebilirim? <laughs> Buraya, buraya, buraya. Buradan da sandalyenin üstüne. Hop, tutundum. Tutundum. Tutun. Allah, tutunamadım. Neyse ya, burada bir şey yok galiba. Neyse buradan gideyim. Neyse, yapabileceğimi ispatladım ben. Çeşitli zeka oyunları, test oyunları. Bunlar her zaman benim yaptığım şeyler olmuştur. Yani bunları alıp kesinlikle buraya koymayacaksınız. Bunları alacaksınız. Şöyle bunu şuraya sığıyor olması lazım bak. Bir kare zaten iki tane üçgenden oluşmaz mı? Heh, bak gördün mü nasıl sığdı? Ben buraya soktum, buraya girdi. Bu saçmalık. Neyse şunu alıp bunu da mesela buraya sokacaksın. Lan girsene içeri. Girsene. Neyse sen buraya gel. Hadi kare sen de şuraya gir, tamam hadi hadi yapmış oldun tamam. Ha. Aha geldik. Ciguli. Yıllardır seni bekliyordum oğlum. Mua. Seni ağzıma aldım yanlışlıkla. Seni burada suyun içine atacağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Seni götüreceğim oğlum. Sen madem sudan çıkmaya cüret ettin. Böyle bir cesaret gösterdin.
O zaman seni uçuracağım. Uçan ilk balık olacaksın. Zamanında balık olma oyunu oynamıştık. Orada Melih vardı. Sonra orada uçan bir balık vardı. Adı neydi? Babalık mıydı? Öyle bir şeydi. Hadi. Hadi. Seni de uçuracağım. Şuraya çıkabilirsem. Neyse. Hayır. Hayır, yere düştü. Kardeşim benim. Lan ben de sıkıştım burada. İmdat. Kediler yardım edin. Kedi birliği yardım. Ah tamam, çıktık. Dostum ya kusura bakma vallahi seni de uçuracaktım, uçuramadım. Gel şöyle bir tane şurada uçurayım seni, gel. Gel bakalım. Ha. Yürü bakalım Melih. Hazır mısın Melih?
Hazır değilim.
Evet hazırsın Melih.
Hayır değilim dedim.
Şşş, sessiz ol. Hazırsın.
Beni hazır alıp durma.
Melih. Ne bu sinir oğlum? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Bak seninle görüşmediğimiz günden beri çok sinirlisin yani. Hiç sinirin geçmemiş. Bak, bak ağzını açma.
Ha! Ha!
Açma ağzını. Ya iyi be Melih, Melih. Uçma zamanı, hazır mısın? Hadi aslanım. Orada bir delik olacak Melih. Gir onun içine, oradan kurtulacaksın. Güven bana. Melih'ten kurtulduk. Kaç. Kaç, eve gidiyorum. Eve gidiyorum. Evime gitmek istiyorum. Babaanneme gitmek istiyorum. Canım babaannem. Özledim seni kadın. Aha vallahi geldik. Vallahi özlemişim seni kadın ya. Bak saatimden beni arıyorlar. Fluffy Joe bana görev veriyor. Sen kimsin bana görev veriyorsun oğlum? Bu mahallenin kralı benim. Vay be, geri geldik. Babaanne, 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 babaanne. Patiklerini yerim. Babaanne bundan sonra bu evin tek kedisi ben olmayacağım. Gideceksin bana bir tane yavru kedi alacaksın. Onu besleyeceğim, büyüteceğim. Bu mahallenin asi kedisi haline getireceğim. Bir tane de dişi kedi alacaksın bana. Onunla birlikte çok mutlu, harika, huzurlu bir yuvamız olacak değil mi?
Evet.
Aha işte bak. Muah, öptüm babaannem. Babaanne, babaanne bayram değil mi ya? Bak, gel, gel elini öpeyim babaanne. Vallahi bu bayramın mübarek olsun. Gerçekten benim gibi nankör olmayan, harika, mükemmel bir kedin olduğu için çok şanslısın. Muah, hadi başıma da koydum. Daha ne yapayım? Öptüm başıma koydum. Daha ne yapayım? Dur sana bayram hediyesi getiriyorum. Babaanne. Babaanne seni unuttum mu sandın? Hemen şuradan bayram hediyeni alayım senin. Dur. Şuraya bir yere koymuştum sanki. Aha şurada. Hoppa hop. Havada durdurdum kendimi. Ben nasıl bir şeyim ya böyle. Babaanne gitme gitme. Gözlüksüz sen göremezsin etrafı. Şunu alayım ağzıma. Hah. Karı. Hoppa. Bayram şarkısı lazım ya. İyi bayramlar sana. Böyle bayram şarkısı yoktu galiba. Neyse. Kadın. Yer misin? Yer miyiz babaanne? Gerçi yer miyiz ne? Gözlük var elimde. Yer miyiz? Gel bakayım. Ya o telefonu bırak elinden, o telefonu bırak. Hediye getirdim sana, telefonu bırak. Tak bakayım şunu. Tak hadi. Ya taksana, düştü be. Allah kahretsin. Yat yere, ben takacağım sana. <laughs> Gel babaanne. Aç gözlerini. Tak bakayım. Vallahi şekil oldun ha. Şimdi bak bayramda ne yaparsın? Bayram hediyesi verirsin, verdik. Şimdi senin yapmış olman gereken ama yapmadığın bir şeyine bayram tıraşı olmamışsın. Şimdi seni bir güzelinden tıraş edelim. Var mı burada bir yerde? Bir tıraş makinem olacaktı benim. Berber Murat abimden kalma. Arriba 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 arriba. Lan ne hızlı adamım ya. Nerede bu? Aha tam şurada bir yerde olması. O bir dakika, bu ne lan? Oğlum burada ayna var sandım. Şu taraf yansıyor sandım. İçerideki bitki görmüşüm ya. Ben bir an heyecanlandım. İşte ayna görünce niye heyecanlanırsınız ki? İşte ben böyle bir adamım arkadaşlar. En ufak şeyler bile beni heyecanlandırmaya yeter. Aha gel. Oh. Aldım tıraş makinamı, geliyorum. Bu ne?
Bayram tıraşın nasıl olsun istersin güzelim? Seni baştan yaratmaya geliyorum. Hoppala, o televizyonu açmasan iyi olurdu ya. O televizyonu açmasan iyi olurdu bak. Dikkatimi dağıtıyor biliyor musun ses? Kapatalım şunu. Heh. Şimdi şöyle önce güzel bir koltuğa oturtmak lazım ya. Babaanne niye yerlere attın kendini? Neyse. Şöyle. Heh. Şimdi gel bakalım. Öncelikle bu topuz artık çok eski moda. Bunu artık kimse saçını topuz yapmıyor babaanne. Aa, bu topuzu ver bana. Tamam. Şimdi bayram demek seyran demek. Seyran demek ne demek bilmiyorum ama bayram seyran demekse seyran da bayram demektir. Şöyle seni bir kel yapayım ben en iyisi. Kel dediğim bakma yani kel dediğime. Subay tıraşı babaanne. Ya da dede mi demeliydim? Ha? Ha? Artık dede mi olacaksın yoksa? Şu senden düşen saçları alıp bıyıklarına böyle şu dudaklarına yapıştırsam harbiden dede olursun ama. Neyse hadi acıdım. Gel bakayım şöyle. Babaanne bu sefer işi yarım bırakmayacağım merak etme. Seni ne zaman tıraş etsem şöyle çıt çıt biraz alıp kaçıyorum. Ama bu sefer işi sonuna kadar götüreceğiz ki saçların simetrik uzasın. Babaanne sen bilmiyorsun, kediler 9 canlıdır. Ben 9 canımın 4 tanesini berber olarak harcadım. Berber masasında yitirdim canlarımı ben. Tertemiz oldun ha. Mis mis. Git bütün arkadaşlarını hava at şimdi mahalledeki. Çağır hepsini gelsin, ben tıraş edeyim hepsine. Güzel. Şimdi muhtemelen bu kel başın senin üşüyecektir. O yüzden hemen sana şöyle bir korsan şapkası değil de normal şöyle güzel bir şapka yok mu ya? Var mı şapka yoksa sadece korsan şapkamız mı var? Of of, karizmaya bak. Karizmaya bak. Tüh. Keline şaplattım. Neyse bundan başka şapkamız yok galiba. Atalım şunu aşağı. Ne olur ne olmaz bir üst kata da bakayım geleyim. Allah nasıl çıktım ya var ya. Ne adamım ha. Neyse bulamadık başka şapka. O yüzden mecbur bunu vereceğiz. Gel bakalım kadın. Seni baştan yaratmaya geliyorum. Şimdi ben bunu fırlatacağım. Bir anda kafana oturacak. Allah kahretsin, o kadar yükseğe fırlatamıyorum. Senin aşağı gelmen lazım. Heh. Hadi babaanne ben bakmıyorum. Giy üstünü gel. Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solum sağım sağ saklan ben ebe. Ey yavrum be. Bu ne karizma be. Çok güzel olmuşsun. Gelme üstüme. Gelme üstüme. Vallahi bütün mutfağını mahvederim. Ne oldu? Ne oldu? Temizle lan. Temizle, ben bu evin kedisi değil miyim? Ben ne istersem onu yapacaksın. Temizle. Temizle. Bak kendini yere attı işte. Yalancı, şakamatik. Numaracı horoz. Şimdi bayramda başka ne yapabiliriz? Babaanne sana hediye verdim, ben gideyim. Bir Necati abimin, sonra Ehmal dayımın, dışarıdaki dedemin bir elini öpeyim. Babaanne bak bayram günü ne şiddet uyguluyorsun bana. Bayram bayram. Seni baştan yarattım. Karizmatik bir kadın oldun. Gelme gelme. Az daha vuruyordu vallahi. Ben gidiyorum. Bir dakika, görevlerim sıfırlandığı için gidemiyorum. Bu görevleri yapmam lazım benim. Ne yapacağım? Allah kahretsin. Saçma sapan şeyler yapmamı istiyorlar. Babaanne yat yere. Vurma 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 vurma. Dans kanalını aç diyorlar. Dans kanalını açayım bari şuradan. Dans kanalı bu mu? Oh işte bu. Oh, oh. Hoppa Gangnam Style. Tamam açtık bunu. Başka kitapları dök diyor. Allah'ım ya Rabbim, ben bunları defalarca yaptım. Bekleyin, ben bunları hemen yapıp bitirip geliyorum. Hemen şu görevi de yapayım.
Tamam, bu işte bitti. Güzel. Başka ne yapmamı istiyorlarsa hemen yapayım da dışarı çıkalım ya. Bana görev verin. Ha tamam oldu, saatin arkasına git diyor, aç diyor. Tamam gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum, oldu oldu. Hoppa. Oha babaanne nasıl horluyorsan üst kattan duyuyorum horlama sesini ya. Hoppala, açın bakayım kapıyı. Hadi bakayım. Tamam, buradan artık istediğim yere ışınlanıyordum hani, buralar açıktı. Allah kahretsin. Ne yaptınız? Hep açıktı buralar. Gidebiliyordum. Gidemiyorum artık. Ben ne yapacağımı biliyorum. Dur. Şurada gizli bir anahtar vardı. Onu saklamıştım onu. Onu şuraya bir yere saklamıştım. Hoppa. Şimdi elimi buraya sokacağım ve bütün her şey açılmış olacak. Bana güvenin. Hı! Aha, tuğlayı almayı başardım ha. İlk kez buradaki tuğlayı aldım. Nereye gitti tuğla? Yere düşürdüm galiba. Lan nereye gitti tuğla? Neyse neyse. Tamam, sorun yok. Şimdi hemen ben bu bütün lokasyonları açıp geliyorum. Tamamdır. Her yeri açtım. Her yeri açtım geldim. Şöyle kendimize de bir çeki düzen verelim. Her şeyi açmışken bir bayramlık kıyafet alışverişi misali. Bu bayram kendimi istediğim gibi giydireceğim. Kendim ne istiyorsam öyle giyineceğim. Oğlum ne karizmatik adamım ya bu arada. Ne giysek ne giysek. Bunu beğenmedim. Bunu beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Bunu hiç beğenmedim. Bunu hiç mi hiç beğenmedim. Bu olabilir, atalarım gibi büyük kediler gibi oldum. Bu çok salak gösterdi beni. Bakalım saat. Başka bir saatim olsun. Havalı bir saat istiyorum. Bu geyik, bunu sevmedim. Balıklı malıklı bizlik. Güzel. Pençe var mı şöyle kırmızı? Oo, bu güzelmiş ha. Kırmızı pençeler. Altın pençelerim vardı, onlardan yok mu? Neyse, gümüş pençelerden devam. Şöyle bir değişiklik mi yapsak ya? Şöyle kürkümüzün rengi farklı mı olsa acaba? Bunu yoruma yazın bakayım. Değiştireyim mi bunu? Şimdilik turuncu devam. Başka şöyle havalı bir bandana. Oo, korsan bandanası. Issız adada kedi oldum. Bu ağzımdaki çıkarın lan. Neyse bu kalsın artık. Şapkalara bakalım. Korsan şapkası var mı? Var vallahi. Ben korsan kedi oldum. Davy Jones, seni alt etmeye geliyorum oğlum. Hadi bakalım. Bayramlıklarımı giydim. Dedemin ellerinden öpmeye geliyorum. Dede! Dede! Şurada yukarıdasın biliyorum. Orada çay içiyorsun biliyorum. Geliyorum yanına şimdi. Buraları da bok götürüyor, Allah kahretsin. Bütün görevler sıfırlandığı için her yer mahvolmuş. Bak buralar hala çöp möp. Burayı benim temizlemem lazım bir arada, neyse. Bayram temizliği şart arkadaşlar. Bayram temizliği şart. Dedemin yanına gideyim. Dedemin yanına şimdi elim boş gidemem. Şöyle bir tane karpuz alayım. Bunu kırabiliyor muyuz karpuzu? Kıramıyoruz mu bunu? Ben sanki kırabiliyoruz diye hatırlıyorum bunu. Şu mesafeden atsam aşağı herhalde kırılır yani. Buradan da kırılmazsa... Evet, kırılmıyormuş, Allah kahretsin. Neyse. O zaman bir tane elma. No. Aldım ağzıma. Oha. Bunu da alabilir miyim? Oha. Kafam kadar. Bunu nasıl alayım? Neyse, bir şekilde götüreceğiz artık. Bir şekilde götüreceğiz. Bayram hediyesi bu. Canım dedeme. Hadi. Geliyorum dede. Dede ben bunu nasıl çıkaracağım oraya ya? Gel kucakla beni ya. Aa, burada karpuz varmış zaten. Vay, benden önce kim karpuz getirdi benim dedeme?
Ya nasıl atacağım ben bunu şimdi yukarı? Çok zor oğlum. Hadi 1, 2, 3. O vallahi attım lan. Hı, düşme düşme düşme. Düşme düşme. Ha düşme düşme, tamam düşme. Dede. Dede bu ne bu? Vazo mu? Ne biçim bir vazo bu? Hiç beğenmedim bunu. Bunu istemiyorum burada. Çok şekilsiz bir şeymiş bu. Bunu boş ver şimdi sen. Bak bak burada ne var bak. Bak sana ne getirdi torunun. Bak karpuz getirdim, yiyelim hadi. Hadi kes de yiyelim. Dede kes de yiyelim dede. Yemek yemek. Dede sana diyorum, sana kes de yiyelim ya. Dede ne yapıyorsun? Elinde el kol hareket yapıyorsun. Top mu diyorsun bana? Biz o kadar bayram ziyaretine gelelim. Neyse ben gidiyorum ya. Senin de bayramını kutladık. Penceredeki dayımın da bayramını kutlamaya gidiyorum. Allah kahretsin. Az daha düşüyordum ha. Az daha ölüyordum ha. Hoppa. Örümcek kedi. Oha bunlar ne lan? Oğlum burayı ilk kez görüyorum. Burada şişeler var. Bunları alabiliyor muyum? Allah. Aşağıdakiler kafalarına dikkat etsin. Maalesef ben bir kedi olduğum için bunların hepsini atmam lazım. Hatta şöyle dizeyim de daha zevk alarak atayım böyle. Psikopat bir manyağım ben çünkü. Hop. He. Lan aşağı düşüyorum. Allah kahretsin be. Kurtarın lan beni. Tamam sorun yok, sorun yok. Şuradan hemen komşumuzun yanına gidelim. Komşu. Komşu ne yapıyorsun komşu? Komşu hala içiyor mu onu sen? Komşu. Komşu içme dedik be. Komşu. Komşu. Ne yapıyorsun komşu? Aa ne yapıyor bu? Yeniden doldurdu bir de. İçme dedim sana. Niye içiyorsun komşu? Gel seninle bir yolculuğa çıkalım. Gel gel gel. Yürü aşağı. Hadi bakayım. <laughs> Ya böyle uçururlar adamı. Gel komşu gidiyoruz. Yürü gidiyoruz. Yürü uçuyoruz. Uç vallahi uçuyoruz. Eskiden uçamazdım ben, uçmayı çözmüşüm. Hadi komşu gel. Komşu da yanlış tarafa gidiyoruz. Bu tarafa gel. Ya Allah kahretsin neyse. Daha yukarı çıkabilir miyim lan uçarak? Abla. Senin de neredesin abla? Mua, senin de bayramın mübarek olsun. Köpek kardeş. Bayramda küslük olmaz kardeş, gel buraya. Bayramda küslük olmaz. Bayramda küslük olmaz dedik be. Allah'ın belası. Yazıklar olsun sana. Şimdi senin üstüne binip uçayım da aklın başına gelsin. Uç gidiyoruz. Lan köpeğin kulübesine girdim. Kalk gidiyoruz. Kalk dedemin elini öpeceğiz. Kalk hadi. Uçma işini herkes başarıyor. Bir ben başaramıyorum ya. Uç lan. Hadi uç. Aa uçuyordum. Uçuyoruz galiba. Ne oluyor? Abi gene ne hale geldin? Köpek kardeş. Şuradan senin üstüne bineyim ben ya. Gel. Gel hadi. Hadi bu mahalleden kaçalım gidelim. Aslanım benim. Vallahi uçuyoruz. Abi sağa sola uçuyorum ben ya. Yukarı uçmayı başaramıyorum. Aha vallahi uçuyorum. Uçuyorum. Sonunda. Başardım. Köpek kardeş. Mahallenin buralarını hiç görmedin tabii sen daha önce. Senin için de bir yenilik oldu. Bu kadar oldu ama. Şunu alıp bununla da uçabilir miyim acaba? Bunu uçabiliyor mu? Uçamıyorum. Bununla su fışkırtabiliyorum sadece. Ay burada hep çöp olmuş. Neyse ablacığım senin bayramı kutladık. Ben buradan Ehmal dayımın yanına gideyim ben buradan. Şöyle hop geçtim kapının arasından. Dayım. Dayım neredesin? Ha burada kanalizasyondaki gizli kapı var. Bak bu kapıyı normalde şifre çözüp açıyorduk da ben geçtim artık moruk. Kolaydı. Siz uğraşın. Siz anca orada uğraşın. Şimdi bunun arkasına nasıl geçeceğim? Bunun için bana kart lazım. O kart da şuradaydı galiba. Aynen burada. Yalnız Ehmal dayı buraya köpek fotoğrafı çizmişsin. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu acilen siliyorsun buradan. Buraya kedi koyuyorsun. Biz kediler sevmeyiz böyle şeyleri. Oh su. Yam, Şap şap. Doydum. Suyla doydum. Bu ne, saksı mı? Şu saksıya bineyim. Uç saksı uç. Aa, saksının içine girdim. Tamam, bir şey olmadı. Şu ne bu, posta kutusu. Posta kutusunun içinde bir şey var mıdır? Gireyim bakayım bir. Kafayı sok kafayı. Hop. Yok, içi boş bunun. Olamaz, artık içinde ben varım. Çıkamıyorum. Çıkarın beni. Çıkarın beni. Hah, tamam çıktık. Emal dayı geliyorum yanına. Senin de bayramını kutluyorum, sonra gidiyorum. Necati abi unuttun diyebilirsiniz. Ha, unuttuk artık Necati abi. Necati abi de kafasını karıyla kızla bozmasaymış. Emel dayım. Mua, al beni kucağına. Al beni kucağına. Gülümsüyordun bana demin. Alsana kucağına. Dayı. Dayı dayı. Alo. Almayacağım mı? İyi be, almazsan alma be. O kadar geldik bayramını kutlamaya. O zaman şuradaki şeyleri yiyeyim ben biraz. Oh, afiyet olsun. Ha, bayram şekeri. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sanal gerçeklikte kedi olup yine garip grup manyak psikopat deli deli şeyler yaptık. Akıl sağlığımdan şüphe etmeye başladım artık. Artık bir sonraki bölümde ne yaparız bilmiyorum. Aklıma da bir şey gelmiyor zaten. Siz yazın yorumlara bir sonraki bölümde ne yapayım. Bu sırada Ehmal dayının sakalları da çıkardım ha. Saçları da çıkardım. Artık kedi oyununun güncellenmesini bekliyoruz biz de. Çok oyunculu gelsin diye. O gelince artık oradan devam ederiz. Hadi görüşürüz. Mua.